Evet, 18.11.2023 Gebze'deyiz arkadaşlar. Su kaçak şikayetimiz vardı. Şöyle duvarı görebiliyor musunuz? Az yaklaş abi bu tarafa. Gel gel gel. Gel gel içeri gel. Arkadaşlar sesimizi buradan duyduk. Seramiğin arasındaki derzimizi açtık. Derzi açınca zaten sular direkt akmaya başladı. Akustik dinleme ve termalle bulduk burayı. Birazdan onarımımızı yapacağız. Onarım videosuyla görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, kaçağımız dediğimiz yerde çıktı. Ama çok anormal bir kaçak bu arkadaşlar. Niye anormal diyeceksiniz? Abi şuraya yakınlaşır mısın? Gel bu tarafa. Bakın burayı körlemişler. Dirsek koymuş buraya adam. Burayı körlemiş. Şurayı göster abi. Şurayı. Evet. Bakın kör tapa koymuş. Şimdi bu kör tapayı hep beraber açacağız. Bir dakika. Suyu boşaltalım içinden. Hattın içinde su. Bak zaten damlıyor şu an bakın. Şöyle. Bakın bu şekilde damlıyor zaten bu. Tamam mı? Burası damlaya damlaya göl olur dedikleri burası. Şimdi arkadaşlar ben şurayı şu yandan tutalım. Şimdi ben bunu söküyorum. Bakalım bunun içinde ne var ne yok. İnşallah sökebiliriz yani. Bakacağız şimdi. Ben bunu hatta şöyle yapayım. Dur abi kapatma videoyu. Video açık kalsın ki sonra demesinler kör tapayı söktü de yerine bir daha boş koydu. Şimdi anahtarım girmiyor. Bunu sökmeye çalışacağım tekrar. Bakalım bunu buraya neyle koymuşlar? Anahtar girse. Vallahi dönmüyor bu. Heh. Hadi bakayım. Boş ya, boşta. Bak. Aha, aha arkadaşlar. Bak. Aha da çıkardım. Bak. Görüyor musun? Yani şurada yaptığı işe bak. İş. Bak bu iş işte arkadaşlar. Şurayı şöyle göstereceğim. Bakın adam bunu dirseğin içine bırakmış gitmiş. Bak. Dirseğin içine bırakmış gitmiş yani adam. Bayağı bildiğin açık bırakmış burayı. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Normal dirsek. Şöyle göstereyim. Giremiyor ki kamera. Heh. Bakın bomboş dirsek. Normalde bu kaynaklı bir dirsek. İçinden ne çıkarttık arkadaşlar biz? Körtapa olayını arkadaşımız yanlış anlamış. Nasıl bir tesisatçı bu ben anlamadım ama. Bakın normal körtapa koymuş. Yani somunlu körtapa.
İşte böyle adamlar iş yapıyor piyasada. Ne diyeyim ben artık. Geçmiş olsun diyoruz daire sahibine. Şimdi bunu buradan iptal edeceğiz. Körleyeceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz. Onarım videosuyla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çıkarttım içinden. Bakın adamın yaptığı iş bu. Kestik burayı. Musluğumuzu buraya aldık arkadaşlar. Musluk yerini buradan verdik. Zaten burada sadece musluk bağlantımız vardı. Biz dedik musluğu buraya alalım. En azından boş boşuna daire komple kırılmasın. Adamın yaptığı işlem bu. Bakın bu kör tapa. Kapama başlığı yerine kör tapa koymuşlar. Bu kör tapada dişi yok arkadaşlar. Öyle şöyle söyleyeyim. Adam bunu buraya kaynatmış. Yani kaynattığını zannetmiş aslında, öyle söyleyeyim. Bu bunun içindeydi. Şöyle takmaya çalışayım. Heh. Bu bunun içindeydi arkadaşlar. Videonun başında da gördünüz zaten. Bu bunun içindeydi. Yani böyle bir mantık, böyle bir zihniyet ben görmedim. Yapan muhtemelen bu işten hiç anlamayan bir insan ama buranın tesisatlarını hep o yapmış. Klozetin tesisatını, banyo, duşakabin tesisatlarını falan hepsini bu şahıs yapmış yani söylenene göre. Evet, biz yerimizi yaptık. Onarımımız bitti. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Bar basıncımızı da test ettik. Tesisatımızda herhangi bir kaçak kalmadı. Evet, Hamitoğlu Tesisat 0532 437 67 60 0551 076 40 12 su kaçağı nokta atışı, petek temizliği, tıkanıklık açma, pimaj görüntüleme ve pimaj yıkama hizmetleriyle sizlerleyiz. Bize danışmadan evinizi, iş yerinizi boş yere kırdırmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.